İstanbul Bayrampaşa'da meydana gelen zincirleme kazanın nedeni düğün konvoyu. Kendi mutlu günlerini başkaları için işkenceye dönüştürmekten çekinmeyen bir grup kutlama bahanesiyle trafiği durdurmaya kalktı. O sırada arkadan gelen araçlar duramadı ve çarpıştı. Kazaya neden olan konvoydakiler üstüne bir de kaza yapan sürücülere çıkıştı.
Beyaz otomobil aniden durdu ama frene basan arkasındaki sürücü duramadı. Yolu yavaşlatıp bir anda duran düğün konvoyu zincirleme kazaya neden oldu.
Otobanda yolu kapatmışlar.
Kaza anı cep telefonu kamerasına saniye saniye yansıdı.
Çevre yolunu kapatmışlar ve biz araçtan indiğimizde oynuyorlardı yolun ortasında.
Zincirleme kaza yedi Temmuz Pazar günü öğle saatlerinde İstanbul Bayrampaşa Otogar bağlantı yolunda meydana geldi. İddiaya göre düğün konvoyundaki sürücüler trafiği yavaşlattı. Diğer sürücülerse konvoyu geçmeye çalıştı ancak başarılı olamadı. Sürücü Mehmet Durdu Tokluoğlu telefonunu kardeşine vererek o anları kaydetmesini istedi.
Biraz yavaşladılar, biz de yavaşladık ve ani bir duruş oldu önümüzde. Biz de bir şekilde durduk. Bu duruştan sonra arkamızdaki kamyon sanıyorum e, bu mesafeyi koruyamadığı için bir anda bize çarpmış oldu ve arkasından biz de önümüzdeki araca çarpmak durumunda kaldık.
Kazanın ardından Tokluoğlu'yla düğün konvoyundaki sürücüler arasında tartışma çıktı. Tokluoğlu, niye yolu kapatıyorsunuz diye tepki gösterdi. Konvoydaki bir kişi ise on dört otuzda nikah var, şunu halledelim diye cevap verdi.
Ben ona vurmadım. O bana vurduğu için ben ona çarptım. Bak o da arkadan vurdu. Ben de ona vurdum. Vurdu.
Kazada Tokluoğlu'nun araçta bulunan bir yaşındaki yeğeni hafif yaralandı.
Arka koltukta abimin bir yaşını henüz doldurmamış çok küçük yeğeni vardı. Ee, onun kafasını koltuğa çarpması sonucunda bir e, travma yaşama ihtimaline karşın tedbiren bir ambulans çağırdık.